Evet, merhabalar arkadaşlar. Yine bir dersimizde beraberiz. E, bugünkü dersimizde çözeltilerin koligatif özelliklerini incelemiş olacağız arkadaşlar. Şimdi koligatif özellikler derişime bağlı olan özelliklere biz koligatif özellikler diyoruz. Bir çözeltide bulunan taneciklerin sayılarına, yani derişimlerine bağlı özellikler koligatif, yani sayısal özellikler olarak ifade ediliyor. Koligatif özellikler taneciklerin atom, iyon veya molekül olması gibi özelliklere bağlı değildir diyoruz. Koligatif özellikleri incelenen çözeltiler seyreltik çözelti olmalıdır şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Şimdi bunlardan birincisi, koligatif özelliklerden birincisi buhar basıncı. Nedir buhar basıncı? Hocam sulu çözeltilerde çözülen madde miktarı ve madde cinsine göre buhar basıncı değişir. Buna Raoult yasası diyoruz veya Raoult yasasıyla hesaplamış oluyoruz. Yani bir sıvının buharının yapmış olduğu basınç buhar basıncı olarak ifade edilir ve buhar basıncı sıcaklığa, sıvının cinsine ve safsızlığa bağlıydı arkadaşlar. Burada ise biz çözeltilerin buhar basınçlarını incelemiş olacağız. Şimdi Raoult yasasında çözeltiler oluşurken çözücü ve çözünen arasında ısı alışverişi olur. Isı alışverişinin büyüklüğü çözeltinin derişimiyle orantılıdır diyoruz. Çözelti oluşumunda ısı alışverişi olmuyorsa ya da ihmal edilecek kadar az ise bu tür çözeltilere biz ideal çözeltiler diyoruz. İdeal bir çözeltide çözücünün buhar basıncı onun çözeltideki mol kesriyle orantılıdır. Buna biz Raoult yasası diyoruz ve çözeltilerin derişimi azaldıkça çözelti idealliğe yaklaşır şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Şimdi e, bizim iki tür çözeltimiz olacak. Bunlardan bir tanesi iki uçucu bileşenli çözeltilerde Raoult yasasını nasıl uyguluyoruz? Şimdi bu ne demek hocam? İki uçucu madde birbiri içerisinde çözündüğünde oluşan çözelti ideal çözeltiye yakınsa Raoult yasası uygulanabilir. Çözeltinin toplam buhar basıncı bileşenlerin çözelti içindeki buhar basınçları toplamına eşittir diyoruz. Şimdi iki tane sıvı madde düşününüz. Buna örnek olarak su ve alkolü verebiliriz hocam. Veya herhangi bir iki sıvı. Bunları karıştırdım. Bu karışımın buhar basıncını biz hesaplayacağız. Şimdi bunu hesaplarken de hocam P toplam diyor bakın. P A, P B. Yani A'nın ve B'nin, A sıvısı ve B sıvısının buhar basınçları toplamına eşit olacak. Tabi bu P A, P B dediğimizde A'nın buhar basıncı çarpı A'nın mol kesri.
ile çarpmış olacağız. A'nın buhar basıncını bulurken. B'nin buhar basıncını bulurken de B sıvısının P B'nin buhar basıncı çarpı B'nin mol kesri şeklinde ifade etmiş olacağız arkadaşlar. Mol kesrini hatırlayacak olursak mol kesri bir sıvının molünün toplam mole oranı şeklinde ifade edilir diyoruz arkadaşlar. Demek ki sıvı sıvı çözeltilerde e, sıvının buhar basıncı çarpı mol kesri artı diğer sıvının buhar basıncı çarpı mol kesri şeklinde çözeltinin buhar basıncını hesaplamış oluyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bununla ilgili örneğimiz. Bakın bize diyor ki iki mol benzen ve üç mol tolüenden oluşan çözeltilerin aynı sıcaklıktaki buhar basınçları nedir diyor hocam. Bu ikisi de sıvı, yani benzen ve toluen sıvıdır. O zaman sıvı sıvıdan oluşan çözeltilerde ben buhar basıncını nasıl buluyorum bakın. Hocam P toplam, P toplam yani bu ikisinin toplam buhar basınçları karışımı veya çözeltinin buhar basıncı hocam. Ne diyorum bakın? Benzenin buhar basıncı. Kaç hocam benzenin buhar basıncı? yetmiş beş. Çarpı benzenin molü, mol kesrini yazıyorum bakın hocam. iki bölü toplam mol, üç molde toluen var. Toplam mol beş. Evet, artı diyorum hocam. Ee, toluenin buhar basıncı yirmi olarak verilmiş. Toluenin molü bölü toplam mol. Buradan işlemi yaptığımda hocam ben çözeltinin, bu iki karışımdan oluşan çözeltinin buhar basıncını bulmuş oluyorum. Şurası yetmiş beş ile beşi sadeleştirdim. on beş oldu. otuz geliyor buradan. Şu beş ile yirmiyi sadeleştirdim. Buradan kaç geliyor hocam? dört geliyor. iki kere beş on beş çarpı iki otuz. on iki de buradan var. Demek ki bu çözeltinin buhar basıncı bakın ne oluyormuş hocam? kırk iki oluyor. Bakın dikkat ederseniz benzenin buhar basıncı yetmiş beş milimetre civaydı. Toluenin buhar basıncı yirmi milimetre civa hocam. İkisinin arasında bir değer oldu. Bakın kırk iki milimetre civa olarak bulmuş oluyoruz. Tabii karışanların miktarı da burada önemli arkadaşlar. Evet, bir de uçucu olmayan bir katı madde katılırsa, uçucu, tek uçuculu bir bileşenli çözelti varsa burada Raoult yasasını nasıl uygulayacağız? Hocam burada e, uçucu çözücü su ile uçucu olmayan çözünen tuz, şeker gibi arasında oluşan çözeltilerin buhar basıncında çözücünün buhar basıncından daha düşük oluyor. Burada da hesaplama yaparken hocam biz sadece sadece sıvıyı alıyoruz. Katının buhar basıncı, yani uçucu olmayan katı içeren çözeltilerde çözünenin buhar basıncı sıfırdır diyoruz hocam. Ve burada da toplam basınç, toplam basınç P çözücü olarak ifade ediyoruz. Yani çözücünün buhar basıncı çarpı mol kesri olarak ifade edeceğiz hocam. Şimdi yüz seksen gram su demiş. Önce bunu mole çevirelim. yüz seksen bölü on sekiz suyun mol Kütlesi on sekizdi. Buradan on mol neyimiz var hocam? Suyumuz var. Şimdi otuz altı gram glikoz, yani normalde glikoz yüz seksen. otuz altı demek kaç glikoz? Kaç mol glikoz demek? Bölü yüz seksen dediğimde hocam ne geliyor buradan? Ee, sıfır nokta iki mol geliyor. Hocam dolayısıyla burada katı olduğunda sadece biz sıvıyı alacaktık. Buradan ne diyorum bakın, P toplam, P toplam eşittir diyorum. P su, bakın suyun buhar basıncı verilmiş bana hocam yirmi yedi. Evet, çarpı suyun molü on bölü toplam mol hocam. Katıyı da alıyorum burada. on mol su vardı. sıfır nokta iki mol şeker vardı. Burası ne yaptı? on nokta iki yaptı hocam. Buradan işlemi yaparsam yirmi altı nokta dört milimetre civa olarak bakın ne yapmış oluyorum? Karışımın buhar basıncını bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Demek ki katı sıvıdan oluşan çözeltilerde sadece sıvının buhar basıncını alıyoruz. Katının buhar basıncı yoktur diyoruz hocam. Evet, şimdi T'de diyor, T santigrat derecede saf suda X tuzunun çözülmesiyle oluşan X tuzunun mol kesri bir bölü yirmi bir. O zaman suyun mol kesri nedir hocam? X su dediğimde veya e, X su diyelim, suyun mol kesri. Hocam o da nedir? yirmi bölü yirmi bir'dir. Nedir? Mol kesirleri toplamı bire eşit olacak şekilde vermiş olduk. Dolayısıyla bu bir mol X varsa toplamı yirmi bir mol ise yirmi mol de su oluyor hocam. Burada diyor çözeltinin buhar basıncı yirmi olduğuna göre saf suyun buhar basıncı nedir? Burada ne yapıyoruz? Buhar basıncı, toplam buhar basıncı yirmiymiş hocam. P su, suyun buhar basıncını istiyor benden. Çarpı suyun mol kesri hocam. yirmi bölü yirmi bir dediğimizde burada suyu ne buluyoruz bakın? P su eşittir yirmi bir milimetre civa olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi geldik kaynama noktası yükselmesine. Hocam e, kaynama noktası yükselmesinde uçucu olmayan bir maddenin sıvıda çözülmesiyle oluşan çözeltinin buhar basıncı düşüyor, kaynama noktası yükseliyor. Bu kaynama noktası yükselmesine biz e, ebilyoskopi de diyoruz arkadaşlar. Kaynama noktası yükselmesi ebilyoskopi olarak ifade ediliyor. Burada biz işte siz suya tuz atarsanız bu kaynamayı yükseltiyor. Donma noktasını düşürüyor ve buhar basıncı da ne olmuş oluyor hocam? Düşmüş oluyor. Bir çözeltide çözünmüş maddenin tanecik derişimi arttıkça Çözelti daha yüksek sıcaklıkta kaynar. Mesela hocam güncel örnek, e, ocakta bir tencerede bir kapta su kaynıyor. Bunun içerisine siz tuz atarsanız kaynama noktası durur. Neden durur? Çünkü tuzlu su oluştu ve kaynama noktası yükselmiş oldu hocam. Şimdi burada bakarsanız e, su bakın kaç derecede kaynıyor? yüz derecede hocam. Tuzlu su gibi bir madde bu veya herhangi bir kata içine atılmış bir madde. Bakın ne yapmış? yüz artı A'da kaynamaya başlamış. Burada kaynıyor, burada da kaynıyor hocam. Şunlara A dersem, buraya B dersem, şuraya C diyelim hocam. Şimdi bakın A'da çözelti kaynamaya başladı. Bu grafiğin yorumu önemli. Ve A B aralığında çözeltimiz nedir diyoruz hocam? A B aralığında çözeltimiz doymamıştır. Doymamış. B C aralığında çözeltimiz nedir hocam? B C aralığında çözeltimiz doymuştur diyoruz. Şimdi A B aralığında sıcaklık artıp çözelti doygunluğa geliyor ve B C'de çözelti doygun halde bulunuyor diyoruz hocam. A B, A'da, B'de, C'de çözelti kaynadığı için buhar basıncı neye eşit oluyor? Dışarıya eşit oluyor diyoruz hocam. İşte buradaki artışı, şuradaki A noktasını biz nereden bulacağız? Kaynama noktası yükselmesi formülünden bulacağız. Delta T K eşittir K K çarpı M çarpı I olarak ifade ediyoruz. Buradaki K K sabit sayı, M molalite, I de nedir hocam? İyon sayısı olarak ifade ediliyor. Mesela N A C L'de kaç iyon var? İki tane. Bir sodyum iyonu var, bir de klor iyonu var. Glikozda kaç tane iyon var hocam? Glikoz moleküler olarak çözündüğü için glikozdaki iyon sayısı birdir diyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik donma noktası alçalmasına. Donma noktasında da ne dedik hocam? Suya tuz attığım zaman bu kaynamayı yükseltiyor. Donma noktasında aynı şekilde düşürüyor. Grafiği incelersek bakın su normalde sıfırda donar ama içerisine tuz atarsanız, şeker atarsanız <clears throat> daha düşük sıcaklıkta donar olarak ifade etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bakın burada yine çözelti doymamış, burada da doymuş olarak ifade ediyoruz. Şimdi bu donma noktası alçalmasına örnek olarak kışın yollara ne atıyoruz? Tuz atıyoruz hocam. Neden tuz atıyoruz? Siz yollara kışın tuz atarsanız, yollara kışın tuz attığımızda donma noktasını ne yapar hocam? Düşürür. E bu neyi sağlar? Suyun daha geç donmasını, daha düşük sıcaklıkta donmasını sağlar. Siz e, yollara tuz atmazsanız su sıfır derecede donar. Tuz attığında eksi on, eksi yirmi gibi daha düşük sıcaklıkta donar ve buzlanma olmaz diyoruz hocam. Ve arabaların radyatörlerine kışın ne katıyoruz? Antifriz katıyoruz. Bu ne işe yarıyor? Bu da yine suyun donma noktasını düşürmüş oluyor diyoruz arkadaşlar. Ve burada donma noktası alçalmasını da biz nereden buluyoruz? Delta T donma, K D çarpı M molalite çarpı iyon sayısından bulmuş oluyoruz. Buradaki K D nedir hocam? K D bizim e, sabit değerimizdir. Bunu bize suda ve e, sorularda veriyor. Donma noktası alçalmasında kullanılan sabit değer. K K, K D bunlar sıvıdan sıvıya değişen sabit değerlerdir diyoruz arkadaşlar. İşte burada da bakın vermiş. K K ve K D çözücüye göre değişir. Evet, bir maddenin mol kütlesini donma noktasından yararlanarak bulmaya biz kriyoskopi diyoruz. Evet, önemli bakın bu hocam. Bir maddenin mol kütlesini donma noktası düşmesinden yola çıkarak hesaplamaya kriyoskopi, kaynama noktası yükselmesinden yola çıkarak hesaplamaya da ebilyoskopi olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Burada da çözücü ve çözücülerin K K ve K D değerleri vermiş. Bunları bize sorularda veriyor. Bakın su için kaynama noktası yükselmesi değeri sıfır virgül elli iki. Efendim donma noktası alçalması değeri de bir virgül seksen altı olarak verilmiş oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi bununla ilgili örnek sorulara bakalım. Diyor ki bize hocam alüminyum nitrat eksi A'da donuyor. NaCl eksi iki A'da donuyor. Bir atmosfer basınç altında donma noktalarını yukarıdaki gibi verilen alüminyum nitrat ve NaCl çözeltilerin derişimleri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir diyor hocam. Benim burada bilmem gereken temel bilgi toplam iyon derişimi büyük olanın kaynama noktası yüksek, donma noktası düşüktür diyoruz. Burada toplam iyon derişimleriyle orantılayacağız. NaCl'de iki tane iyon var. sıfır nokta bir molarmış. O zaman iyon sayısıyla çarpıyorum. Bu ne yaptı hocam bakın? sıfır nokta iki molar yaptı. Yani şurası. Burası iyonların derişimi sıfır nokta iki molar oldu hocam. Şimdi gelelim alüminyum nitrata. Kaç tane iyon var? üç nitrat, bir tane alüminyum var. dört tane var. Bunu dört ile çarparsam hocam burası ne yapıyor bakın? Buranın toplam iyon derişimi de sıfır nokta bir molar yaptı hocam. Şimdi bakın bu sıfır nokta iki molar, bu sıfır nokta bir molar. sıfır nokta iki bak bak ne yapıyorum? sıfır nokta iki eksi iki A ise sıfır nokta bir eksi A olur mu? Eksi A'da donar mı? Evet donar hocam. Demek ki cevabımız bakın neymiş? A şıkkı olarak verilmiş arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuzda bu sefer grafik verilmiş. NaCl, X, Y maddeleri verilmiş. Bakın NaCl yüz artı A'da kaynamaya başlamış. NaCl. Hocam burada kaç iyon var? iki tane iyon var. Toplam iyon derişimine göre yorumlayacağız bakın hocam. Bunun toplam iyon derişimi ne kadar? sıfır nokta iki molar arkadaşlar. Demek ki bu ne kadarmış? sıfır nokta iki molar. sıfır nokta iki molarken A kadar. Bak A kadar Yükselmiş. O zaman bu madde ne olmalı hocam? İyon derişimi sıfır nokta dört, e, pardon sıfır nokta ikide A ise sıfır nokta altı molarda ne olur? üç A olur hocam. Bu da ne olur? İşte sıfır nokta ikide A ise e, sıfır nokta altıda üç A'dır. üç katı olacak. E, A iken dört A'ya çıkmış. sıfır nokta iki iken e, dört katına çıkacak. Bu da sıfır nokta sekiz molar olacak. Demek ki toplam iyon derişimlerini bu şekilde vermesi gerekiyor bana X ve Y çözeltileri hocam. Şimdi bire bakalım kaç iyon var? üç tane. sıfır bir ile çarparsam sıfır üç. X oldu mu? Olmadı hocam. Şimdi diğerine bakalım. sıfır iki, iki tane iyon var, sıfır dört olmadı. Glikoz bir tane molekül var, sıfır üç olur. Bakın bu hocam sıfır bir, iki tane iyon var, sıfır iki olur, olmaz. sıfır altı olması gerekiyor X'in. Hocam bu sıfır iki e, kaç tane iyon var? üç tane. sıfır altı bu da olur. Şimdi dolayısıyla bu ikisinden bir tanesi olacak. Tabii Y çözeltisi de toplam iyon derişimi sıfır sekiz olmalı. Şimdi Y'ye geldik. Burada kaç tane iyon var? Glikoz moleküler çözündüğü için hocam bir tane iyon var, sıfır altı olur. Bu olmaz. Bakın burada iki tane iyon var. sıfır dörttü, sıfır sekiz oldu. Bakın burada sodyum ve nitrat iyonları var. sıfır dört ile çarptım, sıfır sekiz molar. Burada magnezyumla iki tane nitrat var. sıfır iki ile çarptım, üç iyon sıfır altı yaptı. Dolayısıyla cevabımız bakın ne oldu hocam? Edirne oldu diyoruz. Evet, bir diğer sorumuzda hocam bir atmosfer basınçta bin gram suda otuz altı gram glikoz çözünmüş. Oluşan çözeltinin kaynama ve donma noktasını istiyor. Hocam şimdi otuz altı gram glikoz kaç mol yapar hocam? otuz altı bölü glikoz yüz seksen kaç geldi bakın buradan? sıfır nokta iki mol geldi. Daha sonra bunu molaliteye çevirdiğimde hocam molalite N bölü kilogram K G su. Evet, kilogram su hocam burası. Buradan da ne geldi bakın? sıfır iki bölü birden sıfır iki molal gelir hocam. sıfır iki molal geldi. Daha sonra formülde yerine yazacağız arkadaşlar. Şimdi delta T, evet, delta T K kaynama noktası yükselmesi sıfır nokta elli iki. Hocam molalitemiz bakın şöyle yaptık. otuz altı bölü yüz seksen sıfır iki mol. Molalite N bölü kilogram su sıfır iki bölü bir, yani bin gram su bir kilogram yapar. Oradan sıfır iki molal geldi hocam. Ee, bizim kaynama noktası yükselmemiz neydi? Da, e, K K çarpı molalite yani sıfır iki. Evet, şurası çarpı. Evet, çarpı diyoruz hocam. Kaç tane iyon var glikozda? Bir tane. Buradan delta T K ne geldi bakın. Buradan delta T K'mız ne geldi hocam? Ee, sıfır nokta sıfır iki, sıfır iki ile çarparsam üç tane gidecek. sıfır nokta yüz dört.
Santigrat derece oldu. Dolayısıyla su yüzde kaynardı. Kaynama noktası hocam yüz artı yüz virgül, evet yüz virgül yüz dört santigrat derece oldu. Bu bizim kaynama noktamız oldu. Donma noktamız da hocam delta T donma, delta T donma eşittir K K bir nokta seksen altı, evet bir nokta seksen altı hocam çarpı molalite sıfır nokta iki idi çarpı bir hocam. Buradan da e, delta T'miz ne geldi arkadaşlar? Delta T D eşittir. Tabi su olduğu için bu eksi yazabilirim önüne. Eksi sıfır nokta üç yüz yetmiş iki santigrat derece olarak bulunmuş olur diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bakın siz bin gram suya otuz altı gram glikoz attığınızda kaynaması yüz artı yani yüz virgül yüz dört santigrat derece oluyor ve donma noktası da eksi üç yüz yetmiş iki, sıfır nokta eksi üç yüz yetmiş iki santigrat derece oluyormuş. Evet, ozmoz ve ozmotik basınç olayı hocam. Bu nedir? Buna bakalım şimdi. Bu da bir kolikatif özellik. Seyreltik çözeltilerden daha derişik çözeltiye e, gözenekli zar yardımıyla çözücü moleküllerin geçmesine biz ozmoz diyoruz. Ozmozda suda çözülmüş maddelerin çok yoğun kısımdan suda çözülmüş maddelerin az yoğun kısmı bir emme kuvveti uygular. Uygulanan bu kuvvete biz ozmotik basınç diyoruz arkadaşlar. Ozmotik basınç ne kadar büyükse e, derişik yani yoğun ortama e, akışı durdurmak için gerekli olan çözeltinin yüksekliği de o kadar büyük olur diyoruz. Su dolu kolonun e, kabın çeperine uyguladığı basınca da biz hidro, hidrostatik basınç diyoruz arkadaşlar. Bu durum ozmotik basınç eşitlenene kadar devam eder şeklinde söylüyoruz. Bakın bu tarafta daha derişik bir madde var. Bu tarafta su var. Buradan diğer tarafa su geçiyor. Su geçtikçe burada kolonda su yükselmiş oluyor şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Demek ki bu kolondaki yükselen suyun yapmış olduğu basınca da hidrostatik basınç diyoruz. Ozmoz su geçişi, yani az yoğun çok yoğun ortama göre ne yapıyor? Su geçişi gerçekleşiyor ve e, derişimler eşitlenene kadar da hocam ne oluyor diyoruz? Su geçişi gerçekleşiyor diyoruz arkadaşlar. Şimdi iki çözeltinin derişimi aynı ise ozmotik basınçları eşittir ve bu tür çözeltilere biz izotonik çözelti diyoruz. Derişimler eşit değilse derişimi büyük olana hipertonik diyoruz bakın. Hipertonik, hipertansiyon oradan ayırt edebilirsiniz. Çözelti. Derişimi küçük olan da hipotonik çözelti diyoruz hocam. Şimdi bize burada hücrenin içini hücrenin dışını göstermiş. Diyor ki e, bakın e, Birinci durumda Y büyük X'e, Y dediğimiz hücrenin dışı. Yani hücrenin dışı daha derişik. Daha derişikse suyu az demek. Hücrede su çok. Hücrenin içinden dışarıya su geçişi oluyor ve hücre büzülüyor. Bu olaya plazmoliz diyoruz biz. Eğer hücrenin içerisi daha derişikse, daha derişik yani suyu azsa, dışarıda su çoksa bu sefer dışarıdan hücrenin içine su giriyor ve e, bu olayda ne oluyor hocam? E, hücre şişiyor. Buna da deplazmoliz diyoruz. Hücrenin şişerek patlamasına da hemoliz diyoruz hocam. Eğer derişimler eşitse çözelti izotonik oluyor. Ozmoz gerçekleşmez. Yoğunluk değişmeyecek şekilde madde geçiş çıkışı, giriş ve çıkışı olur şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Evet hocam, şimdi bununla ilgili sorulara bakalım. Aşağıdakilerden diyor, yukarıdakilerden hangilerinde diyor dağılan faz ve dağıtan faz türü karşısındaki örnekle doğrudur diyor. Katıda katı pirinç, evet pirinç bir alaşımdır. Doğru bir örnek. Sıvıda sıvı, evet sıvıda sıvı alkol ve su. Evet bu da doğru bir örnek hocam. Gazda gaz hava. Hava nedir? Bir çözeltidir ve çözeltide miktarı çok olana çözücü, az olana çözünen diyoruz. Dağılan faz çözünen, dağıtan faz çözücü olarak da ifade ediliyor arkadaşlar. Evet, aşağıda verilen yargılardan hangisi doğrudur diyor. Çözünürlü, çözünürken ortamın sıcaklığı azalan maddelerin çözünmesi egzotermiktir. Şimdi hocam egzotermik tepkimede dışarı ısı verildiği için ortamın ısısı artar. Burada ise ne demiş? Azalan demiş. Bu yanlış bir ifade. Basınç arttıkça bütün maddelerin çözünürlüğü artar. Hayır. Basınç hocam katının sıvının çözünürlüğünü etkilemezdi. Doymuş bir çözeltide çözücünün bir kısmı sıcaklık değiştirilmeden buharlaştırılırsa çözelti doymuş olur. Bu dursun bakalım hocam. Gazların sudaki çözünürlüğü sıcaklık arttıkça azalır. Evet, gazların çözünürlüğü sıcaklıkla nasıl orantılıdır? Ters orantılıdır. Bu doğru bir ifade. Hocam o zaman C'ye ne diyeceğiz? Çözücünün bir kısmı buharlaştırılırsa çözelti doymamış olur diyor. Hayır, çözelti doymuşluğa doğru gider diyoruz hocam. Dipte katısı olan doygun bir çözeltiye aynı koşullarda bir miktar aynı çözücüden ilave edilirse katının çözünürlüğü artar. Hocam çözücü ilavesi, çözünen ilavesi çözünürlüğü etkilemezdi. Evet, bir diğer sorumuz hocam. Doymamış N A C L çözeltisine sabit sıcaklıkta doygun hale gelinceye kadar N A C L ekleniyor. Tamam. Çözeltinin yoğunluğu artar, katı çözündü. Çözeltideki iyon derişimi, evet derişim artar, daha fazla çözdük. Çözeltinin kaynamaya başlama noktası, evet bu da artar hocam çünkü çözelti doygun oldu. Daha öncesinde doymamıştı. Toplam iyon derişimi artarsa ne olur diyoruz? Kaynama noktası yükselir diyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi bir başka örneğimiz kütlece diyor. Kütlece yüzde kırk altılık etanol içeren sulu çözeltinin yirmi beşteki buhar basıncı. Şimdi sulu çözelti dediği için su ve alkol var hocam. yüzde kırk altı dediği için yüzdeleri direkt alabiliriz. yüzde kırk altı etil alkol, bakın bakın etil alkol de kırk altıymış hocam. Bunu kırk altıya bölersem kaç mol etil alkol oluyor hocam? bir mol etil alkol oluyor. Hocam yüzde kırk altısı bunun etil alkolse yüzde elli dördü de ne oluyor hocam? Su oluyor. O zaman suyu da mole çevirirsem on sekize böldüğümde hocam bu da üç mol oluyor. Şimdi üç mol su, bir mol etil alkol var. Etil alkol var. Şimdi hocam sıvı sıvıdan oluşan bir karışım bu. Bunun buhar basıncını nasıl buluyoruz? Buhar basıncı çarpı mol kesri, buhar basıncı çarpı mol kesrinden bulmuş olacağız hocam. Şimdi P toplam diyoruz. P toplam. Bu ikisinin karışımından oluşan çözeltinin buhar basıncı. Şimdi önce neyi alalım? Etil alkol. Etil alkolün buhar basıncını kaç vermiş bana? yüz yirmi dört vermiş arkadaşlar. Çarpı etil alkolün, etil alkolün mol kesri hocam bir bölü toplam mol dört. Artı hocam diğer maddemiz su. Mol kes, e, buhar basıncı ne? yirmi dört çarpı suyun molü üç, üç bölü dört. Buradan kaç gelir hocam? yüz yirmi dördü dörde bölersek buradan ne geliyor? Burası otuz bir geldi. Evet, bunu bölersek hocam altı geldi. altı kere üç on sekiz. on sekiz ile otuz biri toplarsak da arkadaşlar otuz bir artı on sekizden de e, ne geldi? kırk, kırk dokuz olarak bulmuş oluyoruz. Demek ki bu çözeltinin buhar basıncı kırk dokuz milimetre civa olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar. Evet, bir dersimiz daha burada sonlandırmış oluyoruz arkadaşlar. Bu derste hangi konumuzu inceledik? Çözeltilerin koligatif özelliklerini inceledik. Neler hocam bunlar? Kısaca tekrar edecek olursak. bir. Buhar basıncıydı. iki. Kaynama noktası yükselmesi. üç. Donma noktası alçalması. dört de neydi hocam? Ozmozdu. Ve koligatif özellikler maddenin derişimine bağlı olan özelliklerdi. Derişimi arttıkça bu özellikler de değişir şeklinde söylüyorduk. Özellikle kaynama noktasında eğer siz bir sıvıya katı eklerseniz uçucu olmayan katı bir madde bu kaynama noktasını arttırıyor. E, dolayısıyla donma noktası düşüyor ve buhar basıncı da düşer şeklinde ifade etmiş olduk arkadaşlar. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar.